Hepinize merhaba. YouTube kanalıma ve şu anki videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 2021 yılında, yani bu sene çıkacak efsane müthiş ötesi oyunlara bakacağız. Her neyse arkadaşlar, daha da fazla vakit kaybetmeyelim. Bakalım bu sene hangi oyunlar çıkacakmış.
She said, I hate my day job, I don't feel it. I need race car, top down to match my ceiling. I don't have none.
Eğer korku oyunlarını çok seviyorsanız bu oyunu kesinlikle indirmelisiniz ve izlemelisiniz videolarını. Arkadaşlar oyunumuz Resident Evil 8. Arkadaşlar oyunumuzda karakterimiz yani birinci şahısa sahip olacak. Oyunumuzu birinci şahısta oynayabiliyoruz. Arkadaşlar oyunun hikayesi hakkında pek bir bilgi bulamadım araştırmalarım sonucunda. Ama size şunu söyleyebilirim. Oyunun büyük partisi, yani oyunu fazlasıyla çok fazla bir şekilde halüsinasyonlar, delilik, okültizm ve kimseye güvenmeme gibi bir sürü sorunlar, sıkıntılar var arkadaşlar. Ve zaten bunlar da oyunda bayağı korku dolu yapıyor. Oyunda bir tane ablamız var. Ablamız çok deli. Biz bir tane eve giriyoruz, şato gibi. Ablamız zaten bir deli, bizi yakalıyor vesaire. Değişik, çok korkulu. Yani videolarını izleyin, trailerlerini falan. Gerçekten çok korkuyorsunuz. Dediğim gibi eğer korku oyunlarını çok seviyorsanız bu oyunu indirebiliyorsanız indirin. İndiremiyorsanız da videolarını izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıradaki diğer oyunumuz ise Hogwarts Legacy. Arkadaşlar oyunumuzda yönettiğimiz karakter Harry Potter tabii ki de. Arkadaşlar oyunumuz 1800'lü yıllarda ünlü büyücülük ve büyücülük okuluna giden Harry Potter'a geçiyor. Arkadaşlar Harry Potter'ın doğmasından yüzlerce yıl önce geçen öğrenci hayatını deneyimleyebilecek ve büyücülük dünyasının gizli bir gerçeğini ortaya çıkarmak için tehlikeli bir yolculuğa gireceğiz oyunda. Oyunun hikayesi gerçekten çok güzel, efsane. Bu oyunu indirebiliyorsanız indirin, çıktığı zaman belki çıkmış, hiçbir fikrim yok. Eğer indiremiyorsanız da bence kesinlikle oyun videolarını izleyin arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Evet arkadaşlar, sıradaki diğer oyunumuz ise Ghostwire Tokyo. Evet, oyunumuz isminde de olduğu gibi Tokyo'da geçiyor. Evet arkadaşlar, bu oyun bir korku oyunu, korku dolu bir oyun.
You see things others can't.
Şimdi arkadaşlar oyunu size anlatıyorum kısa bir şekilde. Arkadaşlar oyunumuzu Tokyo şehrimizde şehir nüfusunun %99'u ortadan kayboluyor.
Hear threats others don't. Fight when others won't.
Ve kaybolduktan sonra da ölümcül doğaüstü güçler tarafından istila ediliyor.
It's up to you to save Tokyo.
Doğaüstü tehditlerle savaşmak ve insanların kaybolmasının ardındaki gizemi çözmek için spektral yeteneklerden oluşan güçlü bir paranormal olayların yaşandığı Tokyo şehrinde doğaüstü güçlere ve yaratıklara karşı mücadele ettiğimiz Ghostwire'da aynı zamanda ana karakterimizde bir takım doğaüstü güçlere sahip olduğunu görüyoruz arkadaşlar oyunumuzda. Yani arkadaşlar oyunda böyle paranormaller, savaşlar, mesela bir şeyler, böyle hayaller falan gerçekten korku dolu. Böyle değişik bir oyun yani, böyle değişik tarzda oyun. Yani eğer bu oyunu bir bakın, sevdiyseniz indirin, indirebiliyorsanız, indirmiyorsanız da bir YouTube'dan bir araştırın veya izleyin videolarını.
Evet arkadaşlar, sıradaki diğer oyunumuz ise Far Cry 6. Arkadaşlar, şimdi size Far Cry 6'yı hemencik kısa bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar, Far Cry 6'nın hikayesi hem görsel hem de kültürel olarak Küba'dan esinlenerek tasarlanmış arkadaşlar oyunumuz. Ve oyunumuzda bir Karayip adası olan Yara'da geçiyor. Arkadaşlar, ülkenin başına yer alan Anton Castillo'nun amacı Vadi Yara'yı eski refahına kavuşturmaktır. Ancak bir yandan da oğlu Diego'yu bir sonraki Yara isimli tropikal iklime başkan etmektir. Ortaya çıkan bilgilerde oyunun hikayesi ve yöneteceğimiz karakter hakkında detaylar da yer alıyor arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar biz oyunu Dani Rojas isimli bir karakteri yöneteceğiz. Ve Giancarlo'nun canlandıracağı Anton Castillo isimli karakterin liderlik ettiği gruba karşı bir gerilla mücadelesinin içine gireceğiz arkadaşlar. Oyunun hikayesi gerçekten çok müthiş ötesi efsane. Bu oyunda yani hikayesi falan güzele benziyor. Yani indirebiliyorsanız, oynayabiliyorsanız indirip oynayın bence arkadaşlar. Eğer indiremiyorsanız, oynayamıyorsanız da ben gibi YouTube'da videolarını izleyebilirsiniz. Oyun müthiş ötesi efsane. Evet arkadaşlar, sıradaki diğer oyunumuz ise Ratchet Clank Rift Apart. Arkadaşlar, oyunumuzda oynanabildiğimiz ana karakter Ratchet ve Ratchet'ın ana karakterimiz arkasında asıllı duran robot arkadaşı ve yardımcısı da Clank eşlik ediyor bize oyunda. Ve arkadaşlar, oyunumuzda da oynanabilir bir ablamız var. Ablamız da Lombax. Arkadaşlar, oyunda seviye boyunca farklı ortamlarda dolaşıyoruz biz. Ve dolaştığımız süre zarfında da çeşitli silahlar buluyoruz ve cihazlarla düşmanlarla savaşıyoruz arkadaşlar. Yenmeye çalışıyoruz. Ve kilitli görev hedeflerini tamamlamak için engelleri aşmaya çalışıyoruz. Ve oyun bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bence oyun güzel. Grafikleri çok şirin, çok tatlı. Kesinlikle indirmelisiniz. İndiremiyorsanız, oynayamıyorsanız da bence kesinlikle bu oyunun videolarını izlemelisiniz arkadaşlar. Oyun efsane. Arkadaşlar, oyunumuzun konusu, hikayesi şu şekilde başlıyor. Arkadaşlar, bu oyun aslında bir yolculuk oyunu. Size hikaye başlangıcını kısa bir şekilde hemencik anlatayım. Arkadaşlar, Kratos'un ölen karısının küllerini onun arzu ettiği gibi serpmek için diyarın en yüksek noktasına götürme serüveni başlıyor. Tabii ki de oğluyla beraber. Elbette ki bu hiçbir kolay görev değil. Çünkü Odin'in hükmettiği bu topraklarda karşımıza sayısız düşman çıkıyor ve her biri bizi yolumuzdan etmeye çalışıyor. Sıradan düşmanlarla baş etmek çok kolay ama işin içine Thor'un oğlu, Thor'un oğulları Magni ve Modi ikilisinden tutun da Odin'in oğlu Baldur'a kadar birbirinden zorlu isimler dahil olunca işler bir hayli çığırından çıkıyor. Bu şekilde maceralar, olaylar başlıyor. Oyunun hikayesi bence güzel. Kesinlikle eğer indirebiliyorsanız indirin, oynayın. Eğer benim gibi indiremiyorsanız da izleyin arkadaşlar.